Dakika daha iyi. Taşlarımız eşit.
Ha. Bu da
Pozisyonum da benim daha iyi gibi sanki. Bilmiyorum ama.
doğrudur. Bu enteresan bir maç. Evet. Oyun ortasına biraz sonrası. Sen gene hızlı oyun oynuyorsun. on dakikada
Ben onu hem vezirine hem kalesine basmış durumdayım.
düşünsen bile.
Ama o vezirimi alırsa piyonumu alıp ilerleyeceğim.
Ha. Taşlar eşit.
Zamanım on dakika daha iyi.
Zamanın on dakika daha iyi. A- aynen bu Amerikalı. İki filler, iki atlar, bir kaleler alınmış. Vezir kale kalınmış. He. Piyonlar da her şey eşit durumda. Aynen.
Veziri değişmekten başka şansı yok.
He.
Başka türlü kaybeder. Kesin kaybeder yani.
Senin piyon da ileride. Aynen.
Bak sana e, e, şimdi o da ben şimdi önce ben şah çekiyorum ona, salak o zannediyor ki bana öncelik ben, ben ama ben ona şah çekiyorum.
He. O, o seni kalene bastı o. Ha iyi tamam.
Ya salak zannediyor ki o, anladın mı?
Aa görmedi.
Öncelik bende, ben şah çekiyorum ona.
Wow.
Kalesi gitti. Şahını kaçtığında ben de kale buraya geleceğim, kalemi şey yapamam.
Ama onun ama sen onu görmezsen
Ha, ama ama şu bak şuraya geldiğimde kalem ona
mat ediyor eder ama ondan. Onun için o oynaman lazım ona. Ha. Ha, şimdi kendi tuzağına düştü o, aynen. Sözde.
onu öyle ben ben onu görmez miyim? Onu <laughs>
Ha,
ben onu görmez miyim?
bravo.
Ha, şimdi e, iyice rezil oldum. Hem bunu alacağım hem bunu süreceğim.
Şimdi hepten rezil oldu.
Bak ha, hiçbir şey.
E- evet, aynen. Ee, çakallık yaptı Amerikalı. Amerikalıların çakallığı meşhur.
<laughs>
Kendi tuzağına düştü. Kendi Türkiye'ye karşı. He, Türkiye karşı. Ehe, bravo.
Ha, bak bak.
O oyunu bırakmıyor bak.
E, şimdi aklı sıra onu koruyor. Ulan ben bunu aldım da e, bak hem bu da hem de burayı destekliyorum seni.
O, ay, o, o piyonu aldın da o. Tabii.
Salak. Bu kendini oyuncu sanıyor ha.
Yani aynen.
Ha. Sen de bu piyonu alırsan al. E ne olacak?
Ha.
Ha.
O, o da bu piyonları sürme peşinde.
O alırsa ben bunu süreceğim. O hiçbir şey yapamaz. Bak bunu alırsa ben bunu süreceğim.
Sürersen vezirini alır ama.
Neyse şimdi buraya, şimdi yok ya.
Anladın mı? Ben, ben sana bak bu piyonu al, bak, hayır bak bu piyonu alırsa sen bunu sürersen vezirini alır.
Bak bak şu ana kadar ben iyi oynadım. Bak. Ha, tamam ha, anladım anladım ha.
Anladın mı? Akıllı ol.
Ben ama onu kontrol etmedim, ben oynamam yani.
He, yani
Anladım. Tamam, sen uyardığın için teşekkür ederim ya.
yani
Tamam. Okey.
Okey, okey. Ha şimdi, tamam, tamam.
Bak gördün mü?
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Bak bir dakika. Şimdi ben buna şah çekersem,
Öyle olur. Aynen.
bak bak. Ben buna şah çekerim. Şimdi sürerim, anladın mı?
Yani.
Her şeyin bir şeyi var.
O da belki beyaz piyon sürer o da.
Sürerse e, benim de şuradan şah çekerim, şu yaparım, bir sürü şeyim var yani. Bir sürü alternatif var.
Yani evet.
Şuradan şah çekerim, bilmem ne yaparım yahut başka ne bileyim. Ha. Şimdi bir sürü alternatif var. Buradan şah çekmek var. Hem de bunu da korumuş olursun.
E- e- evet.
Aman ben en iyisi onu yapacağım.
Veya buradan aşağı çek tek tekrar dibinden.
Şuradan daha, ha, öyle daha etkili olur tabii.
E- evet. Aynen tabii.
Öyle daha sıkışıyor şey.
Aynen.
Şah daha da sıkışıyor o zaman. Bak şah şimdi mecburen buraya kaçacak, bu piyonu da alacağım o zaman.
Aynen tabii.
O, o zaman o da bak şimdi ben bu piyonu alırım ama o, o da şey, o da bunu alır.
Aa boş yer al al al. Alsın ne olacak?
Yani
İlla zaten o iki piyondan birini al, alacaktı. Hepsini alacak hali yok ya.
onu alsa da ben eşya çekiyorum ona. Ben eşya çekiyorum.
Aynen tabii. Zaten
Onu alsa da bak ha, şuradan da alabilirim, bak buradan da alırım.
onu, o, evet oradan piyonunu al ki onu onu kır onu aynen.
Şunu da alabilirim. Bunu mu?
Evet dilencini kır e- evet. Heh, tamam. Böylece o seninkini almaya kalktığında sen de onunkini alacaksın.
Buradan şah çekecek bana bak şimdi. Bak, çekse kaçarım ya.
Ha, yani.
O şah çekecek. Tabii yapacağı o.
Aha, bravo.
Şunu al, alırsa alsın.
Alırsa daha iyi zaten.
Tabii.
Sen onun bu iki piyonunu al. Bütün
Şuradan bir şey çekeyim ben.
hayır piyonunu al piyonunu.
Bur buraya mı geldi? Ha buradan ha.
Evet.
İyi tamam, o da iyi bir.
Onun hayatını karart.
Karartıyorsun evet.
Aynen he.
Hem onu basıyorum bak, hem bunu ben koruyorum. Bak hem bu piyonu koruyorum hem ona basıyorum.
Yani.
Evet, hayatı karardı.
Aynen tabii. Hiç acıma. Acırsan
<laughs> Amerikalı yazılmaz.
hem Amerikalıya acınmaz.
<laughs> Aynen.
Acırsan da acınacak duruma düşersin.
Satrançta bu şey temel kuraldır ha. İyi tamam, geldik buraya.
Yani heh. Heh. Sen de şimdi aşağı çektiği için tabii aşağı oynayacaksın.
Ya şah çekti bana. Ha, ha, ha.
Oyna. Tamam. He bu sefer de beraberlik oldu ama iyi mi?
Vay namussuz, beraberliği yakaladı ya.
Aa.
Vay puş vay bak o da ona, o da ona hesaplamış ha. Dur bakalım daha belki olmayabilir beraberlik.
E senin gidecek yerin yok, onun da gidecek yeri yok.
Ama dur bakalım o şimdi sıra onda nasıl oynayacak?
O eyvah, beraberlik oldu.
Daha bir şey.
Bak onu görmedik, gördün mü?
Ya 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 bunu acele ettik, bunu görmedik.
Oha.
Amerikalılar da fazla güvenmemek lazımmış. Bak beraberliği yakaladı.
A, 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 aynen bak.
Bak işte beraberliği yakaladı tabii.
Ya.
Ya biz de onu görmemişiz bak.
Allah Allah.
Acele ettik acele ya bu satrançta tabii. Böyle neyse beraberlik oldu, ne yapalım.
E, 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 evet. Ne yapalım? Amerikalı gene kurtardı.
<laughs> Yani evet evet.
Evet.
Beraberliği yakaladı.
Bir de artı bir puana geçti bak. E, e,
Çünkü benim şeyim daha iyiydi, ondan artı bire geçti.
ah, yuh be.
E, e ne yapalım oğlum işte acele ettik bak.
Oha. A- a- aynen.
O piyano bu piyano derken ya
Evet. Doğru.
neyse yani yenilmemek de iyidir ya.
Evet. Ah. Amerikalı'ya alacağımız oyunu beraber yaptık. Doğru.